Bak şu an tutunmaya çalışıyor. O kadar fazla ki, o kadar fazla ki işte yanlış avlanmanın, doğadaki bütün bunlarla mücadele eden hayvanların zevk uğruna vurulması işte böyle bir sonuç doğuruyor. Ee, hayvancılıkla uğraşıyorum, tarımla uğraşıyorum. Ee, bu yıl aşırı derecede kene istilası var, aşırı derecede kene popülasyonu var. Bir yemek yeme, yeme saati en fazla on beş veya da yirmi dakika oluyor. Oturduğum yerden on tane, on beş tane gene attığımı biliyorum üzerimden. Hani çok rahatsızlık bu konuda, el atılmasını istiyorum.
Boş zamanlarımızda böyle bağ bahçe işleriyle uğraşıyoruz. Kırım Kongo ateşli kanama hastalığına sebep olan keneler bölgemizde yoğun. Bunları önlemek için e, çalıştığımız alanlarda vücut yüzeylerimizi genelde kapalı tutuyoruz. E, çoraplarımızı böyle paçamızın üstüne çekiyoruz. Vücudumuza kenenin temas etmemesini sağlıyoruz. Bir de tavukçuluk olarak e, tavuk besliyoruz. Tavuklar keneleri yediği için biraz e, güvenli ortam oluyor. Onun dışında her al-, her alanda, her ortamda çıkabiliyor. Yeşilliğin olduğu her yerde kene çıkabiliyor. Geçen hafta işte bahçede uğraşırken bir kene tutması yaşadık. Fark edemedik. Evin içine girince gördük keneyi. O anda yaşayan insanlar, vatandaşlarımız şunu yapmalı. Hemen keneyi tutup kendi çıkartmaya çalışmasın. Ee, hemen bir sağlık kuruluşuna gidip orada doktor gözetiminde kenenin çıkartılmasını sağlamalı. Kendisi çıkardığı takdirde bayağı bir sorun yaşayacaktır. Ee, bizden naçizane tavsiye, insanlar böyle bir durumla karşılaştığında hani Kırım Kongo ateşli kanama olarak değil de ne olursa olsun hemen bir sağlık kuruluşuna ivedilikle gitmesini tavsiye ediyoruz.
Mesaj attı işte hemen plakalar çağırmak için butonu falan tıkladım.
Özellikle e, Sivas e, ve e, Yozgat, Yozgat'ın daha çok Akdağ bölgesinde, Çekerek Akdağ bölgesinde e, gördüğümüz e, bir hastalık. U şeklinde bir şey düşünün. Sağdan e, bir koridor geçiyor, soldan bir koridor geçiyor.
Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı e, Yozgat'ta endemik olarak, özellikle Yozgat'ın işte Akdağ, Çekerek ilçelerinde endemik olarak görülen bir hastalık. E, şu an mevsim olarak da e, hastalığın e, başlangıcı dönemi mevsimine girmiş bulunmaktayız. E, Kırım Kongo e, kanamalı viral bir hastalık. yüzde yedi sekiz oranında mortalitesi olan bir hastalık. Yani yüz hastanın yedisini sekizini kaybediyoruz her yıl. Yozgat'ta e, daha çok şey endemik bölgede yaşayan çiftçiler ve bunların dışında işte sağlık personeli ve bu bölgelere işte balık tutmak amacıyla, piknik yapmak amacıyla giden çok fazla insanlarımız var etrafımızda. Bunların özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Bu bölgeye giden insanların daha çok işte uzun çoraplar, beyaz renkli veya işte açık renkli kıyafetler giymesini tavsiye ediyoruz. Kırım Kongo kanamalı ateş hastalığı böyle semptomları gribal enfeksiyon semptomları gibidir. Ateş, eklem ağrısı, kas ağrısı, vücutta döküntü, küçük kanamalar, diş eti kanaması, işte e, burun kanaması şeklinde kendini gösterir. Kene teması olduğu zaman o keneyi en kısa zamanda e, vücutlarından e, uzaklaştırılması gerekiyor. Eğer uzaklaştıramazlarsa en kısa zamanda herhangi bir sağlık kuruluşuna başvurup o kenenin uzaklaştırılıp doktor takibine girmeleri gerekiyor.
Daha çok e, vücutta e, nemli yerlere, işte koltuk altını, e, ondan sonra kasıkla kasık arasını falan e, oralara yerleşebiliyor.